on sekiz ve on dokuzunda niye detaylı veriyoruz? Mor ve Ötesi'ne yetmiş bir milyon ödendiğine dair internete çıkan yazılar üzerine. Gerçek budur. Devam ediyoruz.
Mansur Yavaş, Mor ve Ötesi'ne yetmiş bir milyon T L ödendiği iddialarını yalanladı. Kaşe bedelleri alenidir, buradan kontrol edilebilir. dört günlük konser için sekiz sanatçıya toplam doksan dört milyon Türk lirası ödendi. Sanki büyük bir israf varmış gibi yaygara koparıyorsunuz, dedi.
Candan Erçetin konserinde gördüğünüz gibi sekiz tane sanatçı var. Onlara verilen ücret seksen milyon değil, hepsine doksan dört milyon liradır. Şimdi iki tane firmadan hep onlar alıyor işi diyorlar. Tek tek incelettim. Biraz sonra e, göreceksiniz. Tam dört yüz dokuz tane konser veya benzeri etkinlik yapılmış arkadaşlar. Bunların yüzde on biri bu e, işi almışlar. Toplam konserlere ödenen bütçenin de yüzde otuz dokuzuna denk geliyor. Diğer sanatçılara da kaşe bedelleri üzerinden ücretlerini organizasyon firması ödüyor. Maalesef sanatçıların, Mor ve Ötesi'nin, Candan Erçetin'in, diğerlerinin kendilerinin kaç para aldığını Kişisel Verileri Koruma Kanunu gereğince açıklamıyoruz. Ama kaşe bedelleri var, bu alenidir, oradan bakılabilir veya arzu ederse kendileri de açıklayabilir. Yani bir konser için bu şahısların kendine bu kadar para ödendiği iddiası tamamen yalandır.
Kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz.